Kızım var ya, yani asıl o mahkemenin sonucu değil yani. Senin o Meliha'nın elinden tek parça olarak çıkmış olman benim için bir sürpriz oldu. O zaman niçin odana çıkmıyoruz acaba? Niye burada duruyoruz? Ha? Koskocaman ev. Burada nasıl anlatacaksın acaba? Ne oldu ne bitti bana?
Oldu Başak. Oldu. Odama gidelim, kapıyı da kapatalım, hiç görmeyelim annemi yani dinliyor mu dinlemiyor mu?
Ay ne konuşuyorsunuz siz öyle fısır fısır? Ben de çok meraklıydım yani sizi dinlemeye.
Ya anneciğim yok öyle bir şey değil ya. Şey Başak'ın özel bir şey vardı onu konuşuyoruz.
Evet.
Bülent'le mi ilgili?
Anneciğim özel dedim ya.
<clears throat> Evet. Süheyla abla. Bülent'le ilgili. Vallahi sen yabancı değilsin Süheyla abla. Bugün şöyle bir şey oldu. Sana anlatmayacağım da kime anlatacağım? Ben tuttum bugün bu Bülent'i bir sergiye götürdüm. Orada böyle bütün entelektüel camiadan bir sürü insan varken sen onların önünde beni rezil rüsva et bir güzel. Bir de bir tane böyle işin sahibinin yanına gitti ki <laughs> bu da sanat mı demiş.
Aa, ah Başak'cığım çok acele ettin sen. Ya ilk başlarda çok mutlusundur evet. Bulutların üstündesindir filan. Sonra şov biter, eve gelirsin. Ve o zaman anlarsın birbiriniz için uygun musun değil misin? Ya.
E bu adam şimdi sergi sevmiyor. Ben bunu kitap okurken de hiç görmedim. E konser de sevmiyor gibi bu. Ya bu bir tek yarışma programı izleyip böyle bulmaca çözüyor.
Yandın sen. Ben sana söyleyeyim.
Ay anne niye karıştırıyorsun kızın aklını? Başak ya sen de niye böyle konuşuyorsun? Yani sanki Bülent değil de bizim bakkal Hüseyin amca.
Vallahi sizin bakkal Hüseyin amcanın bile böyle duvarında ağlayan çocuk tablosu var. Yani orayı yaşatmayı başarmış, o mekanı yaşatmayı başarmış. Bülent'in evi katalog gibi yaşamıyor.
Anne ya sen niye gitmedin babamla dışarı biraz kafanı dağıtırdın? Ya bak hem saatte erken daha. Bence bir taksiye bin git yani.
Aman canım onlar şimdi erkek erkeğe senin o şeyle kavga mavga ederler. Benim işim olmaz.
Erkek erkeğe derken senin o şeyle filan dedin. Ha? Kim o? Kimle kavga edecekmiş babam?
Serdar amcan var ya kızım. Serdar amcanın oğlu hani... Ay adını çıkartamıyorum. Serdar amcanın oğlu. Çok iyi tanıyorsun sen de. İşte onların arasında böyle bir şey varmış da baban da demiş ki gideyim ben de bakayım bari oraya demiş.
Vallahi kusura bakma Süheyla abla ama bunu ben bile yemedim.
Anne ne saklıyorsun benden?
Kimle kavga edecekmiş babam? Çabuk bana doğruyu söyle. İnsanlık hali anneciğim. Yani ben şöyle Başak'ın eline çarpıversem.
Ay! Sakın, sakın yavrum.
Yani bu babama yalvar yakar aldırdığın pahalı çantana kahve dökülüverse. Ay.
Yapmayın.
İşte bu bir dramdır.
Evet. Kahve lekesi de çok zor çıkar değil mi Başak?
Çıkmaya da bilir.
Aman yani siz de beni işkenceyle konuşturabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Anne, babam Sinan'ı nereye götürdü?
Sakın. Dikkatli ol kızım.
Anne söyle ya. Adana'ya mı kaçırdı, çiftliğe mi götürdü, dağa mı kaldırdı, ıssıza mı kaçırdı? Anne söyle, söyle!
Ay, ay dur. Tamam, tamam söyleyeceğim.
Ay yoksa vurup bir kenara mı attılar?
Bak, tamam, tamam, tamam söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Kızım baban nereye götürür? Aldı kebapçısına götürdü canım. Aa.
Çanta sana emanet. Baktın ki annem babamı aramış, hiç acıma.
Döküver. Sista, merak etme Sista. Gözün arkada kalmasın.
Pelin çok ayıp ediyorsun ama bak kızım. Hele sen Başak. Başakçığım sen de yorulmadın mı artık? Yani bir elinde kahve bir elinde çanta ha?
Biz ona yorulma demeyelim Süheyla ablacığım. Daha çok böyle çürüyüp düşme gibi bir his.
Yani aramayacağım artık canım, aramayacağım. Zaten şu anda arasam da Pelin çoktan restorana vardı Başak.
Üzgünüm Süheyla abla, ben davamdan vazgeçmem. Sistema söz verdim. Ayrıca tekrar üzgünüm ki senin de sağın solun belli olmuyor. Bir bakar mısın? Belki annem arıyordur, merak etmesin.
Şimdi vazgeçme davandan bakalım.
Hii! Süheyla abla yapma.
Ben yapmadım. Prensin arıyor bak.
O zaman tamam. Söz ver.
Evet, verdim.
Aramayacaksın.
Aramayacağım.
Alo? Prens Bülent, nasılsın? Halı saha maçı mı? <laughs> Güleyim mi? Ay tamam gülmeyeyim, geleyim, kapat. Geleyim.
Ay tamam, tamam bırak, bırak. Bırak diyorum, bırak. Aramıyorum, tamam aramıyorum, aramıyorum. Pes, tamam, pes.
Telefonu ver.
Ver, çantamı ver.
Yardım beni.
Sen de beni gerdin.
Ya bıraksana, seni ben getirmişim buraya. Senin burada paran mı geçer?
Bakın Rıza Bey lütfen diyorum. Ben zaten cüzdanımı çıkarttım.
Ya sen de ne diye bu herife veriyorsun ki hesabı?
Ben masaya koydum Rıza Bey.
Benim önüme koyacaksın.
Ya Rıza Bey rica ediyorum. Bakın cüzdanımı da çıkarttım lütfen.
Ya bıraksana.
Ama kusura bakmayın da siz de bana şey yapıyorsunuz.
Hayır efendim, sen kusura bak. Sen ne laftan anlamaz adam çıktı be. Kusura bak ya, saçmalamıyorsun.
Allah'ım birbirlerine girmişler.
Vallahi bak tepemin tasını attırma.
Rıza Bey bakın inanın ben aldım hesap.
Ya, ya lütfen kavga etmeyin. İnanın konuşarak her şeyi çözebiliriz. Ya siz birbirinizi bir tanısanız zaten çok seveceksiniz.
Hop! Hesap bende. Benim olduğum yerde hesabı ben öderim, o kadar. Hadi bakalım.
Al işte. Ne kavgası Pelin?
Ha, e, şey miydi ya? Hesap şeysi tartışması.
E başka ne olacak?
Tabii canım. Yani ne olabilir ki? Ne güzel yemekler yemişsiniz, muhabbet etmişsiniz. Oh oh çok güzel.
Sen buranın Adana'sını seversin. Yaptırayım mı hemen çabucak?
Yok baba ya, ben öğlen yedim.
Vay. Bu öğlen de herkes Adana yemiş ne hikmetse.
Siz hesabı öderken biz de sizi girişte bekleyelim o zaman.
Tamam, hemen geliyorum.
Babam ters bir şey söylemedi, canını sıkmadı değil mi Sinan?
Yok, söylemedim.
Bak söylediyse ve saklıyorsan...
Aslında başta söyleyecekti ama sonra konu öyle bir yere gitti ki kendimizi bayağı iyi muhabbetin içinde bulduk.
Ay iyi bari.
Zaten e, yarın şu yarışma için benim çalışacaktım. Kafamı dağıttım biraz, iyi oldu.
Ya ben baktım o yarışmaya iki gün sonra.
Hı hı. Zaten yarın akşam gidiyoruz. İki bilet aldım.
Gidiyoruz derken bana mı diyor acaba? Ben miyim o ikinci kişi?
Yarın gelsene, bana yardım edersin.
Olur, gelirim. Bavulunu hazırlayıp gel, akşam da gideriz desene be adam. Tamamlasana cümleni. E, şey dedin, yarışma iki gün sonra. Kimle gidiyorsun sen?
Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Evet, yolcu yolunda gerek de. Yolcu olup olmadığımızı bir öğrenseydik ya.
Rıza Bey her şey için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi mekanıma da bekliyorum.
İnşallah. Zaten lafımız yarım kaldı. Tekrar bir araya gelmemiz şart.
Ay ben şimdi sabaha kadar uyuyamam ki meraktan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.